Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu gördüğünüz kutu trifaze motorları alternatöre çevirebilirsiniz. Tabi içerisine kondansatör koyacaksınız. Trifaze kondansatör koyacaksınız. Onun değeri ise e, tablolarda var. Yani YouTube'daki tablolarda veya deneyerek e, artık bilemiyorum. E, beş mikrofarad olabilir, on mikrofarad olabilir. Yani trifaze kondansatör kullanmanız gerekir. E, buradan ise e, Klemens'ten bağlantıları faz bir, faz iki, faz üç ve en sondaki de nötrdür. Şu da topraktır arkadaşlar. Ee, en önemli özellik ise bu üç faz alternatif akımı, alternatif akımı, alternatif akımı üç faz, yani bir, üç K V'lik bir motoru bağladığımızı düşünelim. Fazın birinden bir K V, diğerinden bir K V, buradan da bir K V enerji alırsınız. Ee, bundan ise bunun içerisinde üç faz diyot vardır. Bunun içerisinde üç K V, yani birer K V, toplam üç K V buradan enerji alırsınız. Ama doğru akım olarak alırsınız. Çünkü diyottan geçtiği için. Bu sigortalarda bunları kumanda etmektedir. Bu sigortada D C çıkışı kumanda etmektedir. İçerisine kondansatör bağladığınızda motoru alternatöre çevirir. E, diğer hallerde de normal motor bağladınız. Buradan kaç volt görü-, e, üretiyor veya çekiyorsunuz veya kaç amper çekiyorsunuz. Burada volt amper gösteriyor arkadaşlar. Diğer videolarımda var. Bakabilirsiniz. E, iş yerini tasfiye edeceğim, e, tasfiye etmem nedeniyle e, bunları ekonomik bir şekilde vereceğim arkadaşlar. Lütfen bana e, telefon numarası diye sormayın. İletişim e, profilde yazılı iletişim numaram. Oradan gelebilirsiniz. Hepinize başarılar dilerim.